Ne yaptın annesi, yavrularını dışarı mı çıkarttın sen? Ha yavrum benim. Tabii şu gri olan da babası. Babaları yani. Şu beyaz da dışarıdan oraya kaynamaya çalışıyor yavruların yanına. Kazlarda genelde hep böyle koruma şeyi var ama bak kavga ettiler şimdi onlar da. <laughs> Yavrum benim. Annesi yaptı, babalar kavga mı ediyor? Ben yanlarına gittikçe onlar şey yapıyor, biraz yakınlaştıralım. Ay suyu döktü tüh. <laughs> Yavrum benim. İşte böyle dışarı çıkınca da tabii otla besleniyorlar ama yem de koyuyorum, civciv yemi, ama Allah artık dışarı çıkınca çok zor işleri. Artık annesi öğretecek doğal hayatta nasıl yaşıyorlarsa bunlar da o şekilde ottu, oydu, buydu yiyip. Kapalı besi tabii çok ayrı bir şey, o normal yavruları kapatıyorsun kafes gibi şeyde. Ya daha güvenli tabii bu arada. Hayatta kalma olasılıkları yüksek. Böyle dışarıda işte kedisi, saksağını, kargası, doğal düşman çok. Büyükler bile öyle şey, baksana şunlar habire çevrelerindeler. Zarar veriyorlar. Yavruları dağıtıyor. Bak yavrular orada işte o küçük ot parçaları ıvır zıvır yiyorlar bir şeyler arada. Kendi babaları. <laughs> Onu niye yapıyorlar anlamıyorum öyle. Sırtından yavrularına bazen babaları yapıyor onu, anneleri değil de. Zarar vermiyor ama bak hafiften şey yapıyor ki öyle. Ya yönlendiriyor onları bir şekilde. Ay yavrularım benim. Ay maşallah onlara. Ay maşallah. Ay maşallah. Ay kuzumlar benim. Bakalım büyüdüklerinde göreceğiz gene. Tabii her yıl aynı şey oluyor böyle. Ay kuzum benim. Annesi alacalı annesi, bir iki tane de alacalı anneye benzeyen var. Ay kuzumlar benim. Çok tatlılar maşallah ya.